Bundan uzun zaman önce geçimini odunculukla sağlayan Mads adında bir adam yaşardı. Mads ne zaman ormana çalışmaya gitse açık havada uyuyarak dinlenmeyi alışkanlık edinmişti. Çam dallarından kendine bir barınak yapıp önünde büyükçe bir ateş yaktıktan sonra geceyi rahatlıkla ormanda geçirebilirdi. Bir keresinde Mads yanında iki oduncu arkadaşı ile birlikte yine ormana ağaç kesmeye gitmişti. Oldukça yaşlı bir meşe ağacını kestikten sonra oturup dinlenmek istedi. İşte tam o sırada bir ağaçtan tam da Mads'in önüne bir iplik yumağı düştü. Yuvarlanarak ayağının dibinde durdu. Mads bu yumağın nereden gelmiş olduğunu merak edip kafasını yukarı kaldırdığında ağaç dalları arasında çok güzel bir kızın örgü örmekte olduğunu gördü. Kız Mads'e bakarak buyurgan bir sesle "Şu iplik yumağını bana ver," dedi. Oduncu kızın sözünü ikiletmeden yumağa doğru uzanıp dalda oturan kıza geri attı. Bir süre onu izledikten sonra yeniden baltasını alıp çalışmaya koyuldu. Biraz daha çalışıp tekrar kızı görmek için dalların arasına baktığında ise kızın artık orada olmadığını fark etti. Mads bu kızın kim olduğunu çok merak etmişti. Ormanın bu kadar derin kesimlerine yaşlı ağaçları aramak için gelen odunculardan başka kimse girmezdi. Doğrusu bu kızın etrafta olması Mads'e garip gelmişti. Neler olacağını görmek istediğinden geceyi ormanda geçirmek için arkadaşlarına ısrar etti. Gece olup herkes yattığında daldaki kız geri geldi ve istese de istemese de Mads'i kolundan tuttuğu gibi dağın içerisindeki mağarasına götürdü. Mağaranın içi altınlar, gümüşler ve değerli taşlarla süslü mücevherlerle öylesine doluydu ki onların ışıltısı mağarayı tamamen aydınlatmaya yetiyordu.
Oduncu o mağarada yeni tanıştığı bu garip kızla birlikte 3 gün geçirdi. 3. günün sonunda uyandığında kendini yeniden arkadaşlarının yanında buldu. Arkadaşları onun biraz daha erzak getirmek için eve döndüğünü düşünmüşlerdi. Mads başına gelenleri anlattıktan sonra yerinden fırlayıp çıldırmış gibi koşmaya başladı. Ardından birkaç sıçrayışta gözden kaybolup gitti. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Çünkü o bir huldra tarafından büyülenmişti. Bu olaydan uzun bir süre sonra Mads yeniden ormana gitti. Büyük kütüklere kamalar çakarak onları ortadan ikiye yarıyor ve kulübe yapmak için kerestelik hale getiriyordu. Öğlen olmak üzereydi. Büyük bir kütüğe kama çakmış ve ağacın gövdesinde koca bir yarık oluşturmuştu. O sırada karısının elinde bir sepet ile geldiğini gördü. Öğle yemeğini getirmiş olmalıydı. Kadın Mads'in yanına gelip sepetini açtı. İçinden bir parça kremalı lapa çıkarıp tabağa koydu ve Mads'e verdi. Daha sonra da geçip Mads'in ortadan ikiye yarmaya çalıştığı kütüğün üzerine oturdu. Ama o sırada Mads, onun inek kuyruğuna benzer bir kuyruğu olduğunu ve bu kuyruğun kıvrılıp ağaçtaki yarıktan içeri girdiğini gördü. Oduncu kendisine gelen yemeğe hiç dokunmadan karısının kılığına girmiş huldra ile havadan sudan sohbet etmeye devam etti. Bu sırada da ağaca çakılı duran kamayı ona belli etmeden yavaş yavaş yerinden oynatıyordu. Sonunda kama yerinden çıktı ve ağacın gövdesindeki yarık kapanıverdi. O anda huldra öyle büyük bir çığlık atarak yerinden zıpladı ki kuyruğu kopup ağacın üzerinde kaldı. Sonra da şeytani kadın hızla koşarak ormanın içinde gözden kayboldu. Büyü bozulduğu için Mads'in de gözü açılmıştı. Az önce piknik sepeti sandığı şey bir ağaç kabuğundan ibaretti. Kremalı lapa sandığı şey de elbette gübreden başka bir şey değildi. Mads o günden sonra Huldra'nın kendisinden intikam alacağından korktuğu için ormandan ayağını kesti ve bir daha da uğramadı. Fakat bir gün atı kaçıp da ormanda kaybolunca onu aramak için ormana girmeye mecbur kaldı.
Bir süre ormanda dolaştıktan sonra birdenbire kendisini yıllar önce Huldra ile 3 gün geçirdiği hazinelerle dolu o mağarada buldu. Mağaranın bir köşesinde 5-6 yaşlarında bir çocuk altınlarla oynayıp duruyor. Bir başka köşede ise Huldra elinde altından koca bir bira maşrapasıyla oturmuş Mads'e bakıyordu. Cadaloz yaratık yerinden kalktı ve çocuğun yanına gitti. Altın maşrapayı önüne attıktan sonra "Haydi kalk da babana biraz bira ikram et," dedi. Mads öyle korkmuştu ki dizlerinin üstüne çökmüş olduğu yerde bayılıverdi. Ayıldığında yeniden ormanın girişinde yatıyordu. Atı bir çalıya bağlanmış halde yanındaydı. O günden sonra Mads ne Huldra'yı ne de küçük çocuğunu hiç görmedi. Ama her zaman kendisini izlediklerini hissedebiliyordu.